Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Hay hay, bürhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Sağ solu gözler idim, dost yüzünü görsem de yu, ben taşrada arar idim, ol can içinde can imiş. Hay hay, ben taşrada arar idim, ol can içinde can imiş. İşit Niyazi'nin sözü, bir nesne görmez hak yüzü. Hak'tan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Hay hay, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Hay!